Bugün bu dondurularak kurutulmuş meyvelerden yiyeceğiz. Başlayalım. Muzun içeriğini göstermek istiyorum. Şöyle. Muz. Bayağı muz yani. Elma. Okay. Başarılı. Bu arada bu marka çok fazla duyulmadan önce ben çileğin hangi markaydı ya? Bir marketten ee, bu şekilde, aynı bu şekilde kurutulmuş olanını çok eskiden denemiştim ve çok lezzetliydi. O yüzden zaten çilekten dört paket falan aldım. Bu arada farklı bir markanın da e, böğürtlen, başka e, ananas, bir de iki tane daha meyvesini almıştım. O da farklı bir markanın. O da onlar daha gelmedi. O yüzden şu an bunları göstereceğim. Bunu zaten çok seviyorum. Bu. Bu çok iyi ya. Bunu gerçekten çok seviyorum. Bu şekilde. Oh, bu çok iyi ya. Bu aşırı iyi.